Merhaba arkadaşlar, ben Samet Erden. Bu videomuzda da Spearman korelasyon analizi ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer değişkenler normal dağılıma uygunluk göstermiyorsa bu durumda Spearman analizi kullanılır. Ya da değişkenler sıralı ölçek ile elde edilmişlerse bu durumda da Spearman analizi uygulanabilir. Peki yorum yapabilmek için benim korelasyon katsayısına ihtiyacım vardı. Bunu nasıl hesaplıyorum? Burada görmüş olduğunuz formül yardımıyla da korelasyon katsayısı elde edilebilir. D I dediğimiz ifade x'ler ve y'ler arasındaki sıralamaların farkı, N dediğimiz ifade ise örneklemdeki eleman sayısını gösteriyor. Bir örnek üzerinden daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. O zaman örnek üçe bakalım. sekiz deneye ait x ve y değişkenleri burada görmüş olduğunuz gibi verilmiş. Buna göre bu değişkenler arasında ilişki olup olmadığını inceleyiniz diyor. Öncelikle benim x'leri ve y'leri kendi arasında sıralamam lazım. X'leri sıralamak demek küçükten büyüğe doğru bunları sırala. En küçük olan on yediye bir derim. Sonra on dokuza iki, yirmi bir üç, yirmi iki dört, daha sonra beş, altı ve yedi, sekiz olarak elde edilir. Y'lere baktığımız zaman da en küçük dörttür. Normalde buna bir, buna iki demek yerine aynı değeri aldığından dolayı bunların ortalaması olan bir buçuğu ben bunun ikisi için de kullanmalıyım. Daha sonra üçüncü sırada burada beş var. dördüncü sırada yedi, beş, altı ve yedinci sıralarda sekiz var. Bunların ortalaması olan altıyı ben bu üçü için de kullanabilirim. Son olarak sekizinci sırada da on var. D X ve D Y'lerin yani X ve Y değişkenlerinin sıralamasını oluşturdum. Eğer X'ler arasında da aynı değerler olsaydı ki olabilirdi, o zaman gene burada uyguladığım yöntemi yapıp aynı değerlere iki sıranın ortalamasını veya üç sıranın ortalamasını kullanabilirim. Daha sonra buradan D i'yi elde edebilirim. D i dediğimiz ifade X ve Y'lerin sıraları arasındaki farktı. Mesela burası için iki eksi bir buçuktan sıfır virgül beş olarak elde edilebilir. Daha sonra buradan bir buçuk olarak elde edilir. beş eksi altıdan eksi bir, altı eksi altıdan sıfır, yedi eksi altıdan bir, sekiz eksi sekizden sıfır, bir eksi üçten eksi iki ve dört eksi dörtten de sıfır. Formülde ihtiyacım olan ifade ise D i'nin karesi. Yani burası için sıfır virgül yirmi beş, bir buçuk için iki virgül yirmi beş, eksi birin karesi bir, sıfır, bir, sıfır, dört ve sıfır. Bunların toplamına ihtiyacım vardı. Bunları kendi arasında teker teker topladığınız zaman da sekiz buçuk ifadesini elde edebilirim.
Daha sonra formülü uygulamak istediğimiz zaman R X Y dediğim ifade bir eksi altı çarpı D i'lerin kareleri toplamı, yani burada bulmuş olduğumuz sekiz buçuk değeri sekiz virgül beş. Şöyle parantez içinde yazayım ki karışmasın. Daha sonra n burada sekizdi. sekiz tane elemanımız var. N kare eksi birden de altmış dört eksi bir yani altmış üç. Bu değerleri hesapladığımız zaman da sıfır virgül seksen dokuz gibi bir korelasyon katsayısı elde ederim. bire gayet yakın bir değer olduğu için pozitif yönlü çok güçlü bir ilişki olduğu anlamına da gelebilir. Böylece Spearman'da da korelasyon katsayısı nasıl hesaplanır ve değişkenler arasında nasıl yorum yapılır bunu incelemiş olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.